Biz bir önceki videoda fotoelektriğe giriş yapmıştık ve hatta ikinci videoyu da yayınlamıştık. Bu videoda ise aslında fotosel konusuna girmeden önce işlenebilecek önemli bir konu olan ancak kısa olan bir konudan bahsedeceğiz. O da aslında fotoelektrik, hemen not ediyorum, akım. Şimdi bu videoda göstereceğim grafikler genel grafikler olması sebebiyle çoğu videoyla karışabilir ki zaten Albert Einstein'ın fotoelektriği keşfedip Nobel almasına sebep olan olayda makalede e, makaleye temsilen alınmıştır bu video. Oradaki makaleyi e, referans noktası olarak alarak bunu söylüyoruz. Şimdi biz ampullerin neyden oluştuğunu biliyoruz. Bir ampul düşünelim ki rengi çok uygun olmadı ama bunun zaten büyük bir ampul olacağını biz biliyoruz. Bakın burada güzel e, teller var. Buradaki tellerden elektrik geçtiğinde şuradaki şey ortadaki bölüm elektrik akımı, akımının geçmesi sağlıyor ve buradaki ampul yanıyor, ısı üretiyor. Aslında fotoelektrikteki olay da buna oldukça benzer. Sadece işin içerisinde biraz fotonlar ve aynı zamanda da elektronlar var. Şimdi buradaki üretici aslında bir tane deney düzeni düşündüğümüzde, deney düzeyindeki, daha doğrusu bir elektrik, basit elektrik devresindeki üretici düşündüğümüzde, buradaki bir elektrik devresi sadece ampulü çizdim. Üretici uygulanan potansiyel farkın yükselmesi yani artması, bakın potansiyel fark diyorum. Bunu aslında delta V diyebiliriz. Yükselmesi fotoelektrik akımının azalmasına sebep olacaktır. Ters orantı. Bu sebepten ötürü de zaten potansiyel fark belirli bir değere ulaştığında da kopan elektronlar duracak ve kopan elektronların potansiyel fark değerine kesme gerilimi denecektir. Kopan elektronların potansiyel fark değerini kesme geriliminin bir grafik ile gösterelim. Grafiğimiz oldukça basit bir grafik. Bu videoda zaten çok da uzun olmayacak, burada şey anlatabileceğimiz oldukça net ve uzatılacak bir tarafı yok. Bu sebepten ötürü de zaten şu an ekrana oldukça başarılı şeyler yazacağız. Şimdi bizim potansiyel farka sahip olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Şuraya hemen potansiyel, daha doğrusu neden öyle yazıyorum ki? Şöyle diyelim aslında, ya da biraz daha geri alarak yazacağım sığması için. Potansiyel fark. Şuraya da akım diyelim. Şimdi bizim bir tane zaten başlangıç koşulumuz olacak. Yani akımın, bakın akımın maksimum değerinde ve başlangıç değerini bir belirleyelim. I sıfır.
Şimdi bizim şuradaki grafiğimiz biraz şöyle alacağım, e, oynatacağım buradaki grafiği. Şu şekilde bir değer yapsın. Yükselsin yükselsin ama en sonunda da maksimum değerde sabit kalsın. Şimdi farklı bir konu ama belki tanıdık gelmiştir. Biz popülasyon incelemelerinde de buna oldukça benzer bir grafik görüyorduk. Buradaki aynı diferansiyel denklem mantığını da uygulayabiliriz. Ama bu video bunu, bu, bu videoda bunu yapmayacağız. Oradaki şeyde diferansiyel denklemlerin çözümleri olarak eksponansiyel bir değere sahip oluyordu. Aynı grafik çözümü aynı matematiksel değere karşılık gelebilir. Benzer grafik çözümü benzer matematiksel grafik karşılığına gelecektir. Şimdi bizim aslında kesme potansiyeli dediğimiz şey ne? Kesme potansiyeli zaten şurası. Kesme potansiyeli elektronların, daha doğrusu elektronların durmasını ne-, neden olan şeydir. Kopan elektronlara artık potansiyel fark değerine de kesme gerilimi denmesinin sebebi de bu. Şimdi bizim aslında bir önceki videolardan hatırladığımız belli başlı denklemler var. Buradan yararlanacağız. Mesela E kinetik, kinetik enerjimiz eşittir E foton ve E eşik. Yani diğer bir adıyla da aslında E bağlanma. Şöyle not edelim. Buradaki formül aslında işimize oldukça yarayacak. Şimdi bunun ispatını yapmayacağım ama E kinetik, daha doğrusu kinetik enerji diyelim. Kinetik enerjimizi şöyle gösterelim bu sefer. Elektron çarpı potansiyel fark ama kesin, kesme geriliminde. Şimdi buradaki denklemi nasıl uyarlayabiliriz? Bu neye eşit? Neye eşit biliyor musunuz? Zaten şöyle. Aynen diğerine koyuyoruz. Foton nedir? Foton enerjisi H çarpı F'dir değil mi? Eşik nedir? H çarpı F sıfırdır. Bunu aslında bir önceki videolardan biliyoruz. Şimdi burası bu şekilde not edildi. Bizim elektromanyetizmada kullandığımız bir tane yasa vardı. Bu yasa oldukça önemliydi. Faraday yasası diyorduk buna. Ve fark ettiyseniz orada da aslında elektromotor kuvveti delta V ile ilişkiliydi esasen. Delta V nasıl not ediliyor? Şimdi burasının aslında elektromotor kuvveti olduğu aşikar. Elektromotor kuvvetinde şöyle belirtelim. Elektromotor kuvveti bu şekilde belirtilir. Ve elektromotor kuvvetiyle bir ilişkilendirilme çerçevesine alınabilir. Bizim elektromotor kuvvetimiz neydi? Eksi manyetik akı bölü D T. Evet, burası bu şekilde yazılacak. Bizim elektromotor kuvvetimiz bu şekildeydi. Şimdi ben bunu direkt aslında yere, yerine koyarsam ne elde ederim? Şunu elde etmem mi? E çarpı şuradaki artık kesme olduğu için şuraya alt indis olarak K'yi koyacağım. Ve burası da D T.
Otomatik olarak şuradaki ifadelerde bulunuyor. Bakıyorum ki aslında diferansiyel denklemimiz ayrılabilir bir diferansiyel denklem. Bir arada şunu da söylemem lazım. Biz elektromotor kuvvetinin büyüklüğünü istiyoruz. Elektromotor kuvvetinin büyüklüğü olması sebebiyle mutlaka pozitif olacak. Yani pozitif değerler alacak. Bu sebepten ötürü denklemden farklı olarak aslında burası bizi pek fazla ilgilendirmeyecek. Buradaki artı veya eksi olayı. Bizi onun büyüklüğü ilgilendiriyor. Şimdi şu sebepten ötürü şu şekilde bir alalım. Yani bu sebepten ötürü artı veya eksi koymayacağız. Şurası denklem hangi olursa olsun. Yani denklemi yazmayacağız zaten. Şimdi ayrılabilir bir diferansiyel denklem. Fark ettim. Hemen şurayı koyacağım. Şurası şu şekilde yazılmaz mı? F eksi F sıfır çarpı D T. Evet, aslında çok da böyle bizi zorlayan bir denklem olmadı. Aşikar, pardon, çok fazla gitti. Bir hemen aşağıya alıyorum. Heh, burası bu şekilde. Şimdi buranın her iki tarafında integralini alacak olursanız şuradaki ifade şunlar sabittir zaten. Şöyle bir değere yaklaşır. F eksi F sıfır çarpı D T. Aslında şunu söylemek de lazım. Bizim frekansımız aslında akım, e, akımın tanımından hatırlayabiliriz. Akımla aynı zamanda bir doğru orantıya sahip olacak. Akım artarsa frekansımız da artacak. Eğer akım zamana bağlıysa bu da zamana bağlı olacak. Otomatik olarak ters orantı veya işte orantı mantıken olacaktır zaten. Şimdi bu sebepten ötürü buradaki ifadeyi bu şekilde bırakıyoruz. Bunu ilerleyen videolarda belki kullanacağız, belki kullanmayacağız. Çok fazla söz veremeyeceğim. Ama önemli bir denklem olduğu kesin ki Einstein aslında bunu matematiksel olarak yorumlamayı başarmıştır. Ancak bu şekilde değildi. Daha doğrusu şunu söyleyelim. Asıl tanınan denklem, temel denklem bu olmadığı için çok fazla gösterilmemiştir.